Elektrik sorunu hakkında ne düşünüyorsun abla?
Abla perişanız. Sıcaktan evde duramayız, kaçıyık. Hele tere bak. Cumhurbaşkanımız görsün. Başbakanımız görsün. Bütün Urfa milletvekilleri baksın. Vallahi utanıyorum. Billahi utanıyorum. Elektrik yok, elektrik yok, elektrik yok. On kere tekrarladılar. Dinleyen yok ki. Urfa'dan çık. Hiç kimsenin elektriği kesilmiş mi? Urfa etrafındaki köyler. Adam pamuğu ekmiş susuz. Kurudu, o adam öldü. Boğazına kadar bankanın borcun dibinden kaldı. Elektrik saatten bir gidiyor. Ne kuyumuz çalışıyor, ne ev elektriği var. Buzdolabı yani, çamaşır makinesi yani. Yani bütün elektrik tezgahlar komple yani. Ya öyle bir bakın ya niye gidiyor niye? Abi biz bu telaşı istemiyoruz. Özelleştirme vermeyin. Siz alın belki merhametli olasınız. Yaşlılık maaşı alık, buzdolabı çalışıyor, bir de fırın var. Benim elektriğim bu ay gelmiş bir milyar üç yüz. E ben burada alayım üç milyon, bu ayda üç milyon, dört milyon sekiz yüz aldık. Nereye vereyim? Kiraya mı vereyim? Çocuklara nasıl bakayım? Hele biz evlenmeyi çıkarak burada. E kesme en az. Tamam mı? Allah razı olsun. Elektriğimizi kesmeyin. Gene kabulüz. En büyük baraj bizde. Niye İstanbul'unki gitti, bizim garibanlarınki gidiyor? E abi bizim suçumuz ne? İçimiz doludur. Çevremeyem, çevremeyem, çevremeyem. Dolu dolu. Bizim milletvekiller gelsin. Ben burada şeyhanlıyım. Aşiret sahibiyim. Ama çocuğuma bakamıyorum. Devlet bana böyle yol gösterirse la Allah var ya. Sen orada hanımını al götür tatile. Milyar milyar sarf et. Ya benim hanımın boya parası yok. Hiç onu düşündün mü? Sen o hanımın yaptığın boya parası bana bir maaş bağlasana. Sen benim, ben seni gönderdim oraya. Doğru konuşak. Türk vatandaş olarak biz sizi gönderdik oraya. Ya Allah için bir kere bize de bakın ya. Bu tarafa da bakın ya. Yani insan o makama girdik mi biraz düşünmen lazım. Ya bu millet benim için çalışmış. O kadar şeyi yapmış. Ya ben de gideyim bir bunlara bakayım hele acaba bunlar kiryasını verebiliyor mu? Su parasını ödebiliyor mu? Çoluk çocuğuna bir yoğurt alabiliyor mu? Abi sen orada keyf, tak, köşkünü aldım. Ha. Ne isterse var, var. E bu garibanlar öyle bir şey olmaz, bir sene idare etsin. Bizimki de Allah'ımız var yani. Hadi selamun aleyküm.
Şanlıurfa'da yaşanan elektrik sorunu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şimdi ne düşüneyim? Yani vaktinde her bütün bakımlar yapılsa hiçbir sorun çıkmaz. Takip eden yok.
Şanlıurfa'nın artık kanayan bir yarasıdır bu TEDAŞ sorunu. Belki şehir merkezinde o kadar sorun değil de yani kesilmiyor da köylerde çok kesiliyor. Astım hastaları, Bronşit hastaları, bu makineye bağlı insanlarımız var. Diyaliz hastalarımız var. Büyüklerimizden, Cumhurbaşkanımızdan istirhamımızdır. Bu sorunu çözmesini arz ederiz. Elektrik kurumunu özelleştirdiği için bu sorunu bence yaşıyoruz. Eğer bu özel kurumlar bu çözümü yapamıyorsa devletimize devretsin, eski kurum daha iyidir yani. Sadece Mahmut Tanal, İbrahim Özyavuz, onlara da çok çok teşekkürler ediyorum.
Bugün Şanlıurfa tarımın başkenti. Bunu mevcut milletvekillerimiz de biliyor, iktidar da biliyor, muhalefet de biliyor. Hepsi buna hep fikiriz. Pamuğundan, fıstığından, çiftçisinden, esnafından, aynı zamanda bireysel olarak yaşayan aileler, aynı zamanda organizede olan fabrikalar. Şanlıurfa tarımın başkenti ise sanayide bugün bir Antep gibi olamaz. Buna hep fikiriz. Ama tar tekstilde ilerlemeye çalışan bir bölge. Neden elektrik sorunu? Bunu öncelikle ben şu anda, bak sivil bir vatandaşım, ben şu anda bir vekil olsam Enerji Bakanı'yla mı çözülür, Cumhurbaşkanımızla mı çözülür veya muhalefetle mi çözülür? Bunun ortak noktasının bu memlekette bulunması gereken bir şey. Atatürk Barajı yanımızda. Neden elektrik bağlansın? Bunun bir açıklaması yapılsın. Halk olarak biz kabullenelim. Bir vatandaş olarak ricam bu sorunu orada çözülmesi. Dile getirmek fazla bir şey değiştirmiyor. Her gün dile getirilir. Önemli olan halka döneceksin. Ben TEDAŞ sorunu çözdüm. Elektrik zam oranları halka ağır geliyorsa bunu devlet olarak ne yapabiliyoruz? Çözdüm denildiği zaman halkı mutlu ve tatmin edeceğine kanaat ediyorum.
Şanlıurfa'da yaşanan elektrik sorunu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Berbat. Ne düşünüyor? Günde kırk kere kesilir elektrik. Ben Akçakale Doram Ali mahallesinde. Bizim hiç elektrikimiz yok. Devlet dilekçe atıyoruz falan atıyoruz boş. Dinleyen yok, arayan yok, soran yok.
Sürekli elektrik yoktur. Bunu bilirler. Ne milletvekilleri uğraşıyor, ne kimse uğraşıyor. Yani bu yapılacak bir şey, bir sorundur yani. Seçime gelince her şeye düşüyorlar peşine.
Yıllardır bu sorunu yaşıyoruz. Yani böyle Türk kurumlarının devletin elinde kalması lazım. Özel kişilerin eline geçtiğinde bu sorunları maalesef yaşıyoruz.
Urfa'nın bir e, sahibi yok açıkçası. Milletvekilleri bir Mahmut Tanal mı ne? O bu işlerle ilgileniyor. Yapacak bir şey yok. Hava sıcak olmasa hadi tolere edilebilir. Özelleştirilmiş bir kere. Geri alınırsa mükemmel olur.
Yok, elektrik elhamdülillah iyidir, sesi yoktur. Herkes bolluğ, bolluğudur elhamdülillah, çok şükür. Sıkıntı yoktur, bizdeki sıkıntı yoktur.
Benim bir tane buzdolabım yandı mesela. Buzdolabı bu elektrik sıkıntısından çok yaşıyoruz. Bu elektriklerimiz bir düzgün olsun. Bu sıkıntı yaşayamıyor. Bu sıcaklarda arıyoruz, telefonlara cevap vermiyorlar. Orada da sıkıntı yaşıyoruz. Milletvekillerimiz buna bir el atsınlar. Sayın Valimiz bir el atsın buna. Diyaliz hastalarımız var. Ondan sonra diyaliz elektrikten çal ondan Atatürk, koskocaman Atatürk Barajı bizdedir. Bu elektrik sıkıntısını yaşıyoruz. Efendim söyleyeyim, bir yere gittiğimizde işlem yapamıyoruz. Efendim nedir? Sistem yokmuş, elektrik yokmuş. Bu sıkıntıları çok yaşıyoruz, çok karşılaşıyoruz.
Vallahi köylüler öyle diyor, elektrik çok.
Vermiyorlar millet fakir fukara bırakmayın su, tarlaları sulasınlar. Ne bileyim işte sorunu var.
Devletten talebiniz nedir?
Devletten yani milleti rahat bıraksınlar, millet, e, suyu millete versinler, millete versinler. Millet ekini eksinler o kadar yani yüzde yüz faiz elektrik parası alıyor millete kesiyorlar. O kadar olmaz ki millet çok garibandır millet.
Milletvekilleri bu sorunu dile getiriyor mu mecliste?
Şanlıurfa hiç milletvekili getirmiyorlar.
Devlet keser yani. Kimse fatura ödemiyor. Şu an ben elektrik kullanıyorum. Ödediğim yok yani. Ondan kesiyor. Devletin suçu yok. TEDAŞ'ın suçu yok. Milletin suçu var.
Kızım ben ne bileyim. Ben şimdi bir milyar yetmiş milyara para vereceğim. O kadar olmaz ya.
Rinde. Biraz endirimi bize yardım etti. İnşallah rınd bibe.
Şanlıdere kazası Kaynaklı köyü. Hiç devam elektrik var.
Sıcaklıktan dolayı herhalde yetmiyor. Yani bir takviye etmeleri lazım. Basından takip ettiğimiz kadarıyla proje geliştirmeye çalışıyorlar. Artık ne derece bilmiyoruz. Yani biz sadece basından takip ediyoruz.
Vallahi çok sorunludur şimdi. Her gece yok, her günü yok, rezil olmuşuz. Elektrik yok, her şey yok, pahalılık, her şey uçmuş. Fakir fukara açlıkta ölecek.
Geliyor tabii faturalar. Elektriğin elinden perişan olmuşuz yani. Kesintiler mahvetmiş. Bütün cihazlarımız bozuldu.
Vallahi dilimiz yoktur, bu ceyran parası bizi öldürmüş vallahi. İnsan haline, fakir illem haline bizi yere düşürdü. Bir ceyran parası, bir su parası ödemiyor işte. Kesiliyor, su yok. Suyumuz hiç gündüz yoktur, vallahi yoktur. Namaz kalkıp kılacak su yok. Şimdi gündüz git bak su yoktur ki bir abdest alacağız. Hep şeyleri dolduruyor.
Elektrik sorunlarımız o kadar çok ki. Bu tek özelleştiğinden belli. Hem kaçak yakalıyor, ceza alıyor, hem de o faturayı bize kesiyor. Var mı böyle bir adalet? Evet, bizim fatura zannet ben elli liralık elektrik kullanıyorum. Ama bana geliyor dört yüz beş yüz lira fatura. Bunun hesabını kim verecek? Bu dünya yalan. Ama kaçak da yakalıyor onlara da bak. Bundan kaç hafta önce de ben duydum birine yüz elli lira ceza kesmiş. Yani yüz elli bin ceza kesmiş.
Şanlıurfa milletvekilleri mecliste elektrik sorununu dile getiriyor mu sence?
Hayır canım, herkes kendine. Bizim oyumuzdan başa geliyorlar ama kimse memleketini düşündüğü yok. Zaten üç kişi bu Türkiye'yi düşünmüş olsa Türkiye bu halde olmaz. Faturalarımız çok haksız geliyor, adaletsiz geliyor faturalarımız. Bunun altında biz ezildik yani. Elektrik her kesilirken binlerce kişinin evdeki elektronik eşyası yanıyor gelirimden. Ben geçen yıl üç defa kombim yandı gelirimden. Sonra dediler elektrik tek fatura edecek, etmedi, uğraştım. Öyle kesemden gitti. Evet, yani, yani kesilmekten kalmıyor. O aradaki elektriksiz kalmamız sorun değil. Her gidip gelirken küçük aletlerimiz yanıyor.
Evet, bunun faturasını kimden soracağız?
on yıldan beri elektrik sorunu var Urfa'da. Çözen yok, arayan yok, soran yok.
Tek kelimeyle rezalet.
Hemen hemen on beş yirmi senelik bir sorundur. Çözülmüyor bu. Yani söylesek de boştur yani. Milletvekilleri söylüyor, Mahmut Tanal söylüyor, o söylüyor. Hiç kimse bir şey yapamıyor ki.
Şehir merkezinde bir şey yok ama köylerde sıkıntı var diyorlar. İnşallah çözümlerler. Zamlar çok yüksek geliyor. Aşı, aşı dükkanın iki üç tane lamba yakmış, bu fatura gelmiş bin iki yüz lira.
Büyük devlet olmuşsa elektriği biz yapak. Her şeyde biz iyiyiz, biz iyiyiz deyiz ama ne deyiz onun bir cevabını versin. Bir, bir de bir ton elektrik faturası geliyor.
Çözüm öneriniz nedir?
Çözüm önerimiz elektriği biz yapmamız lazım.